Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Bu videomda üç tane trigonometri, bir tane de parabol sorusu çözeceğim. Karekök yayınlarından. Hemen sorularımıza bakalım. Umarım sizler için faydalı olur. A eşit değildir bir olmak üzere x kare eksi ax artı b çarpı a eksi bir eşittir sıfır denkleminin birbirinden farklı iki gerçel kökü sinüs alfa ve kosinüs alfadır. Buna göre b'nin a türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? İki kökü sinüs alfa ve kosinüs alfadır. Yani x yerine sinüs alfa yazdığım zaman da sıfır gelir. X yerine kosinüs alfa yazdığım zaman da sıfır gelir. Fakat biz soruyu buradan çözmeyeceğiz arkadaşlar. Şunu biliyoruz biz. İki kökü sinüs alfa ve kosinüs alfa ise kökler toplamını yazarsak şuraya sinüs alfa artı kosinüs alfa arkadaşlar eksi b bölü a'dan bakın a geldi. E sinüs alfa çarpı kosinüs alfa kökler çarpımı c bölü a'dan b çarpı a eksi bir olarak geldi. B çarpı a eksi bir olarak geldi. Arkadaşlar hemen şunun taraf tarafa karesini alırsak bakın sinüs alfa artı kosinüs alfanın karesi ve a'nın karesini alırsak sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa birdir. Değil mi? Artı iki tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. iki çarpı bakın sinüs alfa çarpı kosinüs alfa da b çarpı a eksi birdi. Eşittir a kare olarak geldi. iki çarpı b çarpı a eksi bir eşittir arkadaşlar. biri karşıya atarsak a kare eksi bir. Dikkat edin bakın b eşittir a kare eksi biri a eksi bir çarpı a artı bir olarak yazalım. Bölü iki çarpı a eksi bir oldu arkadaşlar. A eksi birler birbirini götürdü. B'nin a türünden değeri a artı bir bölü iki olarak geldi. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz arc sinüs üç bölü dört artı arc tanjant kök yedi bölü üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tarz sorularda arc sinüs üç bölü dörde x desek, arc tanjant kök yedi bölü üçe y desek aslında bize ne sorulmuş? X artı y sorulmuş değil mi? Şöyle yazalım. Arc sinüs üç bölü dört eşittir x ise her tarafın sinüsünü alıyorduk. Hatırlıyor musunuz? Sinüs ile çarparsak sinüs ile arc sinüs birbirini götürür. üç bölü dört eşittir sinüs x gelir. Bakın arc tanjant kök yedi bölü üçe ben y demiştim. Aynı hikayeyle aslında kök yedi bölü üçün tanjant y'ye eşit olduğunu söyledim. Arkadaşlar bize x artı y sorulmuş. Fakat burada sinüs x ile tanjant y var. Şöyle diyelim bakın. X artı y a'ya eşit olsa. Yani ben a'yı bulursam x artı y'yi bulurum. Her tarafın tanjantını alsam aslında tanjant x artı y'nin tanjant a'ya eşit olduğunu söylerim değil mi? Peki ben tanjant x artı y'yi bulamaz mıyım? Bulurum. Bakın sinüs x üç bölü dörtte hemen küçük bir dik üçgen çizsem. üç, dört, dördün karesi on altıdan dokuzu çıkarttım. Kök yedi. Yani tanjant x neye eşitmiş? üç bölü kök yediye. Bakın tanjant x üç bölü kök yedi. Tanjant y kök yedi bölü üç. O halde biz tanjant x artı y'yi yazalım.
Tanjant x artı y. Arkadaşlar tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y. Tanjant x üç bölü kök yedi artı tanjant y kök yedi bölü üç bölü bir eksi üç bölü kök yedi çarpı kök yedi bölü üç. Arkadaşlar dikkat edin. Paydaya odaklanın. üç bölü kök yedi ile kök yedi bölü üçü çarparsam bir gelir. bir eksi birde ne gelir? Payda sıfır gelir. Yani tanjant x artı y'nin tanımsız olması lazımmış. Bu tanjant a'ya eşitti. Bakın şuraya da tanjant a yazayım hatta daha güzel görün. A'yı kattım ya işin içine. Tanjant a. Tanjant a sayı bölü sıfır. Yani tanjant a'nın tanımsız olması lazım. Biz tanjantında sinüs a bölü kosinüs a olduğunu biliyoruz. Peki bunun paydasının sıfır olması için a'nın kaç olması lazım? Pi bölü iki olması lazım değil mi? A pi bölü iki olursa bakın bir bölü sıfır tanımsız oldu. Demek ki a değeri kaçmış? Pi bölü ikiymiş. Biz de zaten ne demiştik x artı y'ye? A demiştik. O halde bizim cevabımız Denizli olarak geldi. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Arkadaşlar aslında bu soruyu çözmeyecektim. Fakat üsttekinin benzeri tekrar niteliğinde olsun. Burada arkadaşlar bakın. Ark tanjant üçe de x diyebilirsin sen. Tamamına da x diyebilirsin. Ben ark tanjant üçe x diyeceğim. Ark tanjant üç eşittir x olsun. O halde bana ne sorulmuş arkadaşlar? Dikkat edin, bana sinüs iki x sorulmuş. Yine her tarafın tersini alırsak arkadaşlar tanjant x'in üç olduğunu görebiliriz. Her tarafı tanjantla çarptığımı düşünün. Bakın ters alıyorum diyorum ya. Tanjantla ark tanjant ters olduğu için birbirini götürdü. Tanjant x üçe eşit oldu. Arkadaşlar tanjant x üçe eşit ise hemen bir dik üçgen çizerim ben. üç yazarım, bir yazarım. Burası ne olur? Kök on olur. Bana sinüs iki x sorulmuş. Yani iki tane sinüs x çarpı kosinüs x sorulmuş değil mi? iki çarpı sinüs x'in üç bölü kök on. Kosinüs x'in de bir bölü kök on olduğunu gördüm. E arkadaşlar bu da altı bölü on. Yani cevabım üç bölü beş olarak geldi. Son sorumuzda bir tane parabol sorusu olsun istedim. Şekilde grafiği verilen fx eşittir eksi x kare eksi iki mx artı m parabolünde m tam sayı olarak en çok kaç olabilir? Arkadaşlar biz burada a ve b'yi bulup ki bulamayız. Denklemi kurup m hakkında yorum yapmayacağız. Bize grafiği vermesinin nedeni grafiği yorumlamamız. Bakın grafiği yorumlarsak fx'in iki tane farklı gerçel kökü var. E demek ki delta sıfırdan büyük. O halde delta sıfırdan büyük yazarsak eksi iki m'in karesi dört m kare eksi dört çarpı arkadaşlar eksi bir çarpı M sıfırdan büyükmüş. dört m kare artı dört m sıfırdan büyük. dörde bölersek m kare artı m sıfırdan büyük arkadaşlar. Hatta m parantezini alırsam m çarpı m artı bir sıfırdan büyük. Buradan m eşittir sıfır ve m eşittir eksi bir gelir. Bakın çizersek biz burada sıfır ve eksi biri gösterirsek eksi bir sıfır. dört m kare eksi dört m'de m karenin katsayısı artı olduğu için artı eksi artı ve büyüktür sıfır lazım bana. Bakın büyüktür sıfır olduğu için iki tarafı da taradım. E, en büyük değeri sorulmuş. Değil mi? Sıfırdan sonsuza kadar giderim ben. Demek ki bir şey daha görmem lazım. Görelim. Bakın arkadaşlar kökler x ekseninde pozitif kısımda. Demek ki köklerin çarpımı yani x bir çarpı x iki yani a çarpı b pozitif ise sıfırdan büyüktür. E, kökler çarpımı c bölü a değil mi? Yani m bölü eksi bir bakın sıfırdan büyük. Yani eksi m sıfırdan büyük. Yani m sıfırdan küçük. Arkadaşlar bu zaten m'nin tanım aralığıydı. O halde m'nin sıfırdan küçük olduğu yerler lazım. Yani bu ikisini kesiştirdiğim zaman m sıfırdan küçük ile m'nin arkadaşlar bu aralıklarını kesiştirdiğim zaman bakın bu aralık gelir bana ikisinde de bulunan. Demek ki arkadaşlar eksi bir ile sonsuz aralığında olur. Bakın eksi birden bu tarafa doğru gidiyor. Eksi bir olamıyor. Açık aralık. Çünkü bakın delta sıfırdan büyük dedik. Buradaki eksi bir deltayı sıfır yapan kök. Eksi biri alamadık. Eksi birden eksi sonsuza doğru giderken en büyük sayı kaçtır? Eksi ikidir. Yani bizim doğru cevabımız Bursa olarak geldi. Arkadaşlar çözümlerimiz umarım sizler için faydalı olmuştur. Bugünlük de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.